Yaz geldi, artık Türkiye'ye yolculuklar başladı. Uçak biletlerimizi aldık ama evlerimizde koca koca paketlerimiz var ve bunları Türkiye'ye götürmek istiyoruz. Peki güvenli bir şekilde ve uygun bir şekilde nasıl götürebiliriz? Bütün bu soruların yanıtını bulmak üzere bugün ABS Transport'a geldik. Arkadaşlarımız çalışıyor. Şeyda Hanım'a sorularımız var. Şeyda Hanım, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, siz?
İyidir, çok teşekkür ederim. Şimdi yaz geldi. İnsanlar artık Türkiye malzemelerini götürecekler. Sorular geliyor bize. İşte nasıl gönderebiliriz en güvenli şekilde, ne kadar sürede gider? Bütün bu soruların yanıtını bizlere siz vereceksiniz bugün.
Tabii.
Yaz geldi. En çok neleri gönderiyor insanlar?
Şöyle, buradan giden ürünlerde en çok yazlıklarına, evlerine ve sevdiklerine hediyeler, eşyalar ve yazlık kullanabilecekleri ürünleri taşıyoruz. Ev taşımalarımız var zaten devam eden süreçte. Şimdi İngiltere'de bir süredir devam eden bir yaz kampanyamız vardı. Aynı kampanyayı Türkiye'ye de taşıdık. Oradaki şubelerimize teslim edilen tüm ürünler İngiltere depomuzdan almak şartıyla kilosu 3 pound olarak kampanyamız devam ediyor. M25 içinde kalan bütün müşterilerimizin...
Şimdi bu bahsettiğiniz yaz kampanyası. Önce bir
Evet, 31 Ağustos'a kadar geçerli olan bir kampanya.
bugünden itibaren başladı.
Evet, bugünden itibaren 31 Ağustos'ta son bulmak üzere depo to depo olarak 3 pound'dan ev teslimatları İngiltere'de M25 içinde 4 pound, Londra dışı 4,5 olarak devam edecek. Aynı kampanya Türkiye için de geçerli.
Hem getirmek için hem de götürmek için mi geçerli bu?
Evet, doğrudur. Hem ev teslimatları için bir indirim yaptık hem de depo teslimlerini indirdik.
Şimdi şöyle yürüyebilirsek biraz eğer, çünkü şeyi de çok merak ediyorum.
Tabii.
İnsanlar mesela bu paketlerin içinde biz ne var bilmiyoruz ama insanlar bunu evinde hali hazır hale mi getiriyor, size getirip siz mi böyle paketliyorsunuz?
Şimdi bazı müşterilerimiz çok titiz, kendisi bizzat hazırlamak ve paketlemek istiyor. Biz kapatmamalarını söylüyoruz. Genel muayenelerini yapıyoruz ve arkadaşlarımız eşliğinde son kontrolden sonra kapatılıyor. Ama herhangi bir paketleme malzemesi ya da kolisi yoksa bizden talep ettiğinde biz eşyayı almak üzere gittiğimizde tüm paketleme malzemeleriyle gidiyoruz ve ekibimiz orada özenli bir şekilde paketleyip eşyayı alıyor.
Siz geçin lütfen. Şöyle bir geçelim. Bu paketleri gelip sizden alabiliyor muyuz peki Şeyda Hanım?
Tabii ki alabilirsiniz.
Diyelim ki geldik, sizden 5-10 tane bunlardan aldık.
Bizimle
Kendimiz evde paketliyoruz bunu bu şekilde alıp size getiriyoruz.
Daha sonra evet, hayır, yani mesela evden alınmasını istiyorlarsa daha sonra bana ulaşıyorlar. Ben alım notlarını oluşturuyorum. İstedikleri tarihte gidip evlerinden alıyoruz müşterilerimizin.
Oo, bu çok önemli. M25'ın içinde Londra'da 4 pound'a
İçinde kalan 4 pound'a kapıdan alıyoruz. Türkiye'de de adresi teslim ediyoruz güvenli bir şekilde.
ama Londra dışı da 4.50'den alıyorsunuz.
4.50 devam ediyor, evet.
Çünkü şöyle düşündüm. Neden bu soruyu sordum? Şimdi mesela burada bir şey var ama biz göremiyoruz.
Evet, muhtemelen mobilyadır o.
Bu da mobilyadır.
<laughs> Evet, özel paketleme yapıldı.
Güvenli bir şekilde paketlenmiş. Bir de böyle valizler halinde de
Tabii bazı müşterilerimiz valizini de taşımak istediği için Türkiye'ye dönüşte doldurup getirmeyi planladığı için valizle göndermek istiyor. Biz bu opsiyonu da sunuyoruz.
Süper bir fikir. Baksanıza, valizin içine malzeme doldurmuş, bu böyle gidecek.
Evet. Onu boşaltıp başka bir şey yükleyip kendi getirecek ya da gene bize verecek, biz getireceğiz evine.
Sonrasında da kişi Uçakla göndermek konusunda insanlar biraz çekiniyor. Neden?
Uçaklarda biliyorsunuz kontrolsüz bir yükleme, kırıklar, kayıplar söz konusu olabiliyor. Bazen müşterilerimiz sitem edebiliyor.
Hı hı.
Uçakla gönderdiğimizde işte kilosu 3 pound, 3,5 pound olarak taşınıyor. Hani niye fiyatlarınız böyle diye.
Evet.
Biz de onlara diyoruz ki hani uçakla gittiğinde Antalya'da ya da Ankara'da kapınıza teslimat yapılmıyor.
Evet.
Havalimanından gidip almanız gerekiyor. Ama biz sizin kapınızdan bu fiyatı aldığımızda kapıdan kapıya hizmetinizi sunuyoruz. Artı hava yoluyla gönderdiklerinde herhangi bir kırılma ya da kayıp durumunda bir muhatap bulamıyor müşteriler. Fakat bize döndüklerinde herhangi bir hasarlarında en hızlı şekilde çözüme ulaştırıp zararlarını karşılıyoruz.
Ne güzel. Seste bir sorun yoktur diye düşünüyorum. Umarım şöyle yorum yazarsanız sevinirim, sesiyle ilgili bir sorun var mı diye. Bu arada Londra dışında yaşayanlar için de böyle bir kolaylık var. Siz bazı insanların aracı olmuyor. Mesela şoförlüğü olmayan insanlar var ve bence bu yapmış olduğunuz kampanya ve bu kolaylıklar onların işini de kolaylaştıracak.
Evet. Kesinlikle.
Kaç tır çıkıyor haftada buradan Türkiye'ye?
Yaklaşık şu son dönemde 5-6 tır olarak güncelledik kendimizi. Kışın da aynı şekilde Türkiye'den gelişlerimiz oluyor. Şu anda bizim şube sayımız arttığı için tır geliş ve çıkışlarımız daha fazla oldu. Londra başta olmak üzere İstanbul, Gaziantep, Ankara, çok yakında İzmir, Elbistan, Pazarcık ve Aksaray şubelerimiz faaliyette. Avrupa'da da Frankfurt depomuz mevcut. Türkiye'den Frankfurt depoya giden eşyalar, yeni mobilyalar ve kargolar tüm Avrupa'ya teslimatı sağlanıyor.
Şimdi sadece İngiltere bazlı çalışmıyorsunuz o zaman.
Yok, hayır ve evet doğru ve çok yakında kuzeyde bir depo daha açılışımız var.
Türkiye'den Frankfurt'a, yani Almanya'da.
Onu da yakında duyuracağız ve dediğim gibi Türkiye'de gitgide şube sayımız artmak üzere. Dolayısıyla hizmet ağımız da çok fazla genişlemiş oluyor.
Sadece şey için soracağım bu soruyu, hani hizmet ağınızı biraz daha açalım diye. Mesela uçak ile ürün gönderdiğim zaman şu mikrofonları takalım. Uçak ile gönderdiğim zaman şöyle kolay bir şekilde sen şunu al, ben de diğerini alabilirim.
Tamam.
Ah, tamamdır. Notlarını bırakma. Soruyu da tekrar alalım. Şöyle uçak ile gönderdiğimiz zaman ürünlerimizi nereden teslim alabiliyoruz? Siz nasıl bir kolaylık sağlıyorsunuz?
Biz yine dediğim gibi kapınızdan alıyoruz.
Hı hı.
Türkiye'de kapınıza teslimatı yapıyoruz ama uçakla gönderilerde insanlar havalimanlarından gidip kargo bölümlerinden teslimatlarını sağlıyorlar, alıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim aramızdaki o küçük fiyat farkının sebebi de hizmet farkıdır. Çünkü herhangi bir hava yoluyla gönderdiğiniz bir valiz ya da bir kargonuzu Antalya, İzmir, ne bileyim işte Bodrum, Datça kimse alıp kapıya taşımıyor. Ama bizim direkt Datça'ya kadar, Ege'nin en ucu çıkmaz sokağı denilen Datça'ya kadar servisimiz var. Ev taşımaları yapıyoruz, mobilya taşımaları, kargo taşımaları.
Keza aynı şekilde araç taşımalarımızı da biliyorsunuz. İstanbul ve Antep gümrükleri olmak üzere araç taşımalarımız çok hızlı devam ediyor.
Evet, o da çok ilgi görmeye başladı.
Evet ve bu arada araç taşımalarla ilgili de yaz kampanyası yaptık. Tüm araçları sabitledik. Hangi boy araç olursa olsun 1600 pound olarak İstanbul Yeşilköy Oto İhtisas Gümrüğü'ne bırakıyoruz. Maksimum 10 iş günü içerisinde teslim ediliyor. Gaziantep için de 2000 pound gibi bir fiyat belirledik.
Umarım bilgileri almışsınızdır. Tabii bu tarz yayınları faydalı buluyorsanız paylaşın. Çünkü belki bu yaz siz gitmeyeceksiniz ama giden birilerine fayda sağlarsınız.
Hah.
Selam mı veriyoruz? Evet. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Bu tırı siz mi kullanıyorsunuz?
Evet, ben kullanıyorum.
Kaç yıldır şoförlük yapıyorsunuz?
Aşağı yukarı 21 senedir.
Türkiye'den İngiltere, İngiltere'den Türkiye'ye?
Bunun 15 senesi, 21 senenin 15 senesi sadece İngiltere.
Sadece İngiltere.
Evet.
Çok merak edilen bir meslek aslında. Kaç saat sürüp duruyorsunuz mesela?
Yani 9 saatten fazla araç kullanamıyoruz. Geri kalanını 11 saat yatıyoruz. Dinlenip tekrardan yola çıkıyoruz. Bu haftanın 6 günü devam ediyor. 7. günü komple yatıyoruz. 24 saat. Bu şekilde gidip geliyoruz.
Ne güzel. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Şimdi sizinle de konuşalım mı? Gelin gelin. Gel gel konuş diyor.
Bizim kıymetli şoförlerimiz.
Tabii şoförler çok kıymetlidir. Siz kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ben 25 yıl oldu yapıyorum.
25 yıl.
25 yıl oldu. Emekli oldum bu sektörden. 12 sene.
Abimiz emekli olmuş. Gel gel. Az önce sen park ettin bunu bu şekilde, değil mi? Sen ayarladın.
Ben ayarladım da işte.
Artık komutları öğrendiniz mi arkadaşlar?
Zaten burası sürekli giriyor. Alan dar olunca manevra zayıf oluyor. Bu çünkü bir pick-up, bir taksi gibi değil. 17 metre.
Sen kaç yıldır bu aracı kullanıyorsun? 25 yıldır bu sektörde.
Evet, ben 25 sene oldu bu sektördeyim. Bu sektörden emekli oldum. 13-14 senesi komple Avrupa, 12 senesi Asya ülkesi.
En rahat yollar hangi yollar?
En rahat yollar şu an bizim Türkiye'mizin yolları.
Fark ediyor musun, böyle bir değişiklik oluyor? Mesela Avrupa ülkelerine gidince başka bir havası var. Türkiye'ye gidince ayrı bir hava. İngiltere'nin ayrı bir havası.
Biz şimdi sürekli mevsim değiştiren insanlarız. Göçmen kuşlar gibi.
Ya.
Bugün İngiltere'de, yarın Almanya'da.
Ne güzel söyledin.
Ya aynı bu bizim meslek öyle yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çünkü havalar değişiyor.
Teşekkür ederim.
Bölgeden bölgeye her gün veya 2 güne bir mevsim değiştiriyor zaten biz. Vücut da ona adapte olmuş durumda zaten.
Aynen öyle. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz. İyi günler.
Geldiğiniz için ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Şeyda Hanım, sizi biraz tanıyalım. Kaç yıldır firmayla çalışıyorsunuz?
6 yıldır ABS Kargo ile çalışıyorum. Kargo bölümündeyim. 6 yıldır müşteri hizmetlerinde müşterilerimizin taleplerini karşılıyorum, sorunlarını çözüyorum.
Tabii sorunlar çıkıyordur. İster istemez insanız biz.
Muhakkak.
Yani hatalar, kusurlar, eksiklikler, kazalar oluyordur.
Kesinlikle.
Bu durumu nasıl karşılıyor ABS Transport?
Tabii şöyle bir uluslararası bir taşıma yapıyoruz. Uzun bir yoldan ve bir süreçten geçiyor bu servis, bu hizmet. Dolayısıyla bazen paketlemelerden, bazen yol durumundan vesaire gibi belli sebeplerden ya da gümrüklerde bazen yaşadığımız sıkıntılardan kaynaklı problemler yaşıyoruz. Müşterimiz bize sorunlarıyla ulaştığında olabilecek en hızlı şekilde çözüme ulaştırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Müşterilerimizin eşyalarının hepsi CMR sigortalıdır. %25'ini kapsar koli bazında düşündüğünüzde. İlk olarak bunu zaten hemen müşteriye iadesini yapıyoruz. Gümrükten kaynaklı bir problem yaşadığımızda gümrük sürecinin bitmesini bekliyoruz ve sonrasında prosedürü devam ettiriyoruz. Bazen biraz uzun sürebiliyor prosedür ama genellikle 4 hafta içerisinde maksimum sorunu çözmüş oluyoruz. Zararlarını karşılamış oluyoruz.
Bu çok önemli çünkü birçok insan tabii ki gıda, malzemenin yanı sıra duygusal bir bağ kurduğu eşyalarını da taşıyorlar.
Tabii, anılarını taşıyoruz müşterilerimizin.
Bu da çok güzel bir slogan. Anılarınızı taşıyoruz sloganı. Yaz kampanyasından sonra tabii kış ayları gelecek. Bazı bazı farklı değişik değişik kampanyalar olacak.
Evet.
Bu yayına yeni gelen izleyicilerimiz için bu süreçteki bu yaz kampanyasını tekrarlayalım lütfen.
Tabii.
Detaylı bir şekilde anlatırsanız depoya getirme, evde teslim alma, bunları tekrarlarsanız sevinirim.
Tabii bugünden itibaren geçerli olmak üzere 31 Ağustos'a kadar devam edecek bir yaz kampanyamız var. İngiltere için bir süredir yapıyorduk. Depoyu 3'e çekmiştik. Depoya getirilen eşyalar Türkiye'de 3 pound'dan alınıyordu. Şu anda aynı kampanya Türkiye şubelerimiz için de geçerli.
Evet.
Türkiye'deki saydığım şubelere teslim edilen depolarımıza teslim edilen tüm ürünler İngiltere deposundan artık 3,5 değil 31 Ağustos'a kadar 3 pound'dan alınabilecek.
3 pound'dan alınabilecek. Deponun adresini ezbere biliyor musunuz?
Tabii N8 9DG, Unit 6 Cranford Way, Tottenham Lane.
Çok soruyorlar.
Hornsey'deyiz biz.
Evet, ABS Transport diye girerseniz Google'dan kolay bir şekilde de bulabilirsiniz. Yayının üst bölümüne de adresi yazarız. Burası ofis, İlk giriş.
Evet. Burası head ofisimiz aslında. Ana depomuz burası. Orada indirilen ürünler burada teslimatlara çıkacağı zaman tekrar buraya getiriliyor.
Ürünler oraya iniyor.
Evet, orası bizim ek depomuz. Burası şu an gördüğünüz gibi çok dolu. Mobilyalar var, sıfır mobilyalar kullanılmışlar var, ev taşımaları var içerisinde. Çıkacak aracımız, hafta sonu bir aracımız çıkacak, ona yükleme yapılacak. Bir kısmı boşaldıktan sonra diğer gösterdiğiniz depodakiler buraya aktarılacak.
Evet, şimdi sunmuş olduğunuz hizmetler arasında çok benim sevdiğim bir hizmetiniz de var. Diyelim ki Türkiye'de yaşıyorsunuz, artık İngiltere'ye taşınmaya karar verdiniz. ABS Transport Türkiye'deki evinize gelip bütün ürünlerinizi, malzemelerinizi güvenli bir şekilde paketliyor.
Evet.
Ardından İngiltere'ye Taşımacılığını yapıyor. Ardından da evinize teslimatını yapıp kurulumunu yapıyor.
Doğru. Hem demontaj hem montaj aşamalarımız var.
Biraz açalım bunu.
Yeni mobilyalarda montajlamayı talep ederse müşterimiz ek hizmet olarak sunuyoruz. Ama genelde zati dediğimiz kullanılmış ev eşyaları, iki yatak odalı, üç yatak odalı evlerdeki tüm kurulacak ve monte edilecek, demonte edilecek ürünleri bizim ekibimiz kendisi yapıyor. Talep edilirse tüm evin paketlemesini ekibimiz gidiyor, hızlı bir şekilde yapıyor ve tekrar İngiltere'ye geldiğinde İngiltere'de aynı şekilde paket açma talebi varsa paketler açılıyor, çöpler toplanıyor. Tertemiz bir şekilde evi teslim ediyoruz müşterilerimize.
Lokal taşımacılık nedir?
Evet, local taşımacılığımızla da Enes Bey bizim menajerimiz, o ilgileniyor.
Yürüyelim arkaya doğru.
Bir süredir ara vermiştik. Şimdi özel bir ekip oluşturduk. İngiltere içinde evden eve teslimatlarını yapıyoruz. Taşınmak isteyen tüm müşterilerimiz evin çapına ve mesafesine göre bir fiyatlandırma yapılıp özel ekiple birlikte aynı gün içinde teslimatı yapılıyor. Yine aynı şekilde demontaj, montaj, kurulum isterlerse hepsini de temin ediyoruz.
Şimdi demontaj ve montaj denildiği zaman bu da çok önemli. Yani bu işi bilen insanlara yaptırmak gerekiyor.
Özel bir ekibimiz var gerçekten.
Özel bir ekip gerçekten.
Evet.
Çünkü diğer türlü malzemeyi söküp takalım derken kırıp zarar verebiliyoruz.
Doğru.
Bu nedenle bu hizmetinizi çok beğeniyorum ben. Başka hangi hizmetleriniz var unuttuğumuz?
Ticari taşımalarımız var. Türkiye'den buraya, buradan Türkiye'ye aynı şekilde ticari ekibimiz var. Çok fazla ticari müşteri portföyümüz oluştu bu son dönemde.
Bu ürün getirip satış yapan insanlar.
Evet, burada çok fazla iş sahibi olan, restoranları olan, berber dükkanları olan, özel internetten online satış yapan birçok müşterimiz. Aynı zamanda vintage ürün gruplarımız var. Burada işte auctionlardan ya da pazarlardan gidip aldıkları 1 poundluk bibloları ya da Spode, Royal Albert gibi marka ürünleri Türkiye'de götürüp çok ciddi bir pazarda satış yapıyorlar ve birçok ev hanımı bundan kar sağlıyor. Çok fazla ev hanımı müşterimiz var vintage grubunda, onlarla da bizzat ilgileniyorum. Aynı zamanda Türkiye'den buraya görevle gelmiş olan tüm diplomatlar, işte ateşelerimiz ve askerlerimizin bütün taşınmalarını konusunda da biz hizmet veriyoruz. Onlara özel bir fiyat uyguluyoruz. Aynı şekilde yine Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan, Türkiye'de buraya görevli gelen tüm devlet kurumlarındaki tüm müşteri profiline özel bir hizmet sağlıyoruz.
VIP hizmeti nedir?
Evet, VIP hizmet veriyoruz. Ve futbol grupları vesaire, futbol takımları da var bunların içinde.
Bu kapsama girer. Evet, sorular var ise soruları alabiliriz ya da ABS Transport'un web sitesine girip detaylı bilgi alabilirsiniz. Kampanyayı unutmayın lütfen. Sizler ofise getirip depoya bıraktığınız zaman 3 pound'dan bırakabiliyorsunuz. M25'ın içerisinde 4 pound, M25'ın dışında 4.50'ye. Aynı şekilde bunlar, bu hizmet Türkiye'den getirmek için de geçerli, İngiltere'den göndermek için de. Bisikletle mi gönderiyorlar?
31 Ağustos'a kadar. Evet, bisikletle, elektrikli bisikletler var, dağ bisikletleri var, normal standart bisikletler var. Çok fazla talep var.
Şu an önümüz yaz olduğu için insanlar buradan çok fazla bisiklet gönderiyor Türkiye'de kullanmak üzere.
Yani yasalara uygun şekilde taşınabilecek her şeyi ABS Transport taşıyor diyebiliriz.
Evet. Tabii şöyle söyleyebilirim. UK to Turkey olarak taşımalarımızda yasaklı olan Türkiye gümrüğü gıdaya izin vermediği için buradan gıda gönderemiyorlar.
Evet.
Çok üzülerek söylüyorum ki çok müşterimiz bu konudan müzdarip. Çay, kahve, çikolata gibi Türkiye'deki ailelerine, sevdiklerine taşımak istedikleri bu ürün grubunu artık taşıyamıyoruz. Bazen çok sınırlı sayıda alabiliyoruz ama genel olarak taşımıyoruz.
<clears throat> Şey olabilir işte, uçaktaki haklarını onu taşıyarak kullanıp diğer malzemelerini.
Evet, yani bizim de önerimiz aynı şekilde oluyor. Türkiye'den zeytinyağı yasağı kalktığı bir süredir, yaklaşık bir yıldır zeytinyağları artık sorunsuz geliyor ama tenekeyle taşıyabiliyoruz. Plastik bidonlar yasak hala.
Hı hı. Şimdi bunlar Türkiye'den gelenler.
Hala evet. Hayvansal gıda hala Türkiye'den İngiltere'ye taşıyamıyoruz. Bal, süt grubu ürünler. Bunlar hala yasaklı. Onun dışında yine buradan çay, kahve, çikolata dışında alkol ve tütün mamulleri gibi maddeleri de taşımıyoruz kesinlikle.
Evet.
Bunlar da yasaklı.
Şimdi yaz geldiği zaman sizin farklı bir hizmetiniz daha var. Anlat anlat bitiremedik hizmetlerinizi ama geçen gün hatta bir hanımefendiyle sohbet muhabbet esnasında ABS Kargo'nun getirmiş olduğu turşular ve salçaları çok beğendik dediler.
<laughs>
Salçalar ve turşular özel bir şekilde geliyor.
Evet.
Bundan da biraz bahsedin lütfen.
Evet, şimdi bundan bir sene önce özel üretim şeklinde yaptırıldı ve getirildi. Bir süre ara verdik şimdi ona. Tekrar bir planlama yapıyoruz gıda taşıması ile ilgili, güvenli gelmesiyle ilgili ve çok talep gördü. Çok kısa sürede bitti o ürün grubumuz.
Bunu da köyde hanımlar yapıyor, özel yapılıyor.
Özel yapıldı. Evet, tamamen organik. Evri köyünden geliyordu.
Hı hı.
Ama şu anda ara vermiş durumdayız ona. Şu anda salça, turşu, baharat henüz yok. Olduğu zaman zaten sizinle tekrar duyururuz müşterilerimize.
Kesinlikle duyurumuzu yapalım. Şöyle dışarıya çıkalım. Yayının sonlarına doğru geldiyseniz yayının başından izleyip daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. ABS Transport yaklaşık 18 yıldır İngiltere'den Türkiye'ye, Türkiye'den İngiltere'ye sevdiklerimiz için hediyeler, en sevdiğimiz ürünlerimizi, anılarımızı taşıdılar.
Ve Avrupa. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Yani yaz kampanyamızı kaçırmasın müşterilerimiz.
Hı hı.
Tabii ki devam eden süreçte tekrar kampanyalarımız devam edecek. Christmas dönemi, kış için de belki tekrar bir şeyler olabilir. Hepsini depolarımıza bekliyoruz.
Evet efendim, teşekkür ediyoruz Şeyda Hanım'a. Yayını buraya kadar izlediyseniz, faydalı bulduysanız paylaşıp yorum yapmayı, beğenmeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.